11. Babu kavlin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözü. Ana a'lemukum billahi. Ben içinizde, aranızda Allah'ı en iyi bilenizim. Yani demin ki o bilgileri şu manada söyledim. Zikretmekte fayda var. Bazıları bu özellikle fiten hadislerini sonradan imal edilmiş hadisler olarak görüyor. Örneğin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminden sonraki dönemi düşünün. Özellikle Hazreti Ömer'in vefatıyla başlayan Hazreti Osman döneminde iyice belirginleşen ve onun vefatıyla artık iyice kanlı, canlı bir mücadeleye dönüşen fitne ortamını düşünün. Bu ortamlarda ola ki bazı kimseler insanları fitneden uzaklaştırabilmek için düğümü çözebilmenin bir yolu olarak şöyle insanları tenhaya, savaş meydanlarından, kavganın alanından birazcık sükunete çekebilmek için böyle bir hadis toplum mühendisleri tarafından düşünülmüş de olabilir. Yani iyi niyetler ile fitneler çok olduğunda, hatta hadisin girişinde de yakın zamanda çok fitne olacak. Öyle bir fitne ki bu, ya neredeyse Hazreti Peygamber diyor ki bana sorarsanız 3-5 tane koyunu alın, dağın tepelerinde sağda solda gezinin, oralarda hayatınızı sürdürün, daha iyicedir diye bir istikamet gösteren bir hadise benziyor. Bunu o dönemin ürünü olarak gören bir anlayış da var. En doğrusunu Allah bilir. Bir sonraki bab, 11. bab, Babu kavlin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözü. Nedir o? Ana a'lemukum billahi. Ben aranızda Allah'ı en iyi bileninizim. Ve ennel ma'rifete, ve Buhari diyor ki marifet, yani tanı koymak, fi'lul kalbi, o da kalbin eylemidir. Marifet, tanı koymak, tespit etmek, teşhiste bulunmak kalbin gerçekleştirdiği bir eylemdir. لِقَوْلِ اللّٰهِ Teala, nitekim Cenab-ı Hak buyurdu ki وَلَكِنْ يُؤَخِذُكُمْ بِمَا كَسَبَتْ قُلُوبُكُمْ. Ancak Allah sizi muahaze eder, dikkate alır, sorgular. بِمَا كَسَبَتْ قُلُوبُكُمْ, kalplerinizin kazandıkları dolayısıyla. Ayetin girişi la yuahidukumullahu billagvi fi eymanikum. Allah yeminlerinizdeki boş sözlerden ötürü, yani temelsiz yeminler, öyle ağız alışkanlığıyla gelen yeminlerden ötürü sizi sorgulamaz. وَلَكِنْ يُؤَخِذُكُمْ بِمَا كَسَبَتْ قُلُوبُكُمْ. Ancak kalplerinizin kazandıklarından ötürü sizi ciddiye alır, muahaze eder. İmam Buhari de bak Cenab-ı Hak kalbi fail yaptı. Kalbi bir fiilin faili yaptı. Demek ki kalbin eylemi olur. Kalp bir eylemde bulunur.
Kalp sadece işte ne bileyim düşünsel, zihinsel, gerçi onlar da faaliyettir. Sonuçta kalp için İmam Buhari bir fiil öngörüyor. Kalbin işidir. Marifet mesela kalbin işidir. Veya ayette geçtiği şekliyle niyet, olayın arkasındaki maksat, maksadın teşekkülü kalbin yine kazanımıdır ayete göre. 20. ayete bakalım. 20. hadise bakalım. Haddesena Muhammed ibn Selam'in. Bize Muhammed bin Selam anlattı diyor İmam Buhari. Kale dedi ki ahberena Abdetu, bize Abde anlattı, haber verdi. An Hişam'in, o da Hişam'dan. An ebihi, o da babasından. An Aişe'te, o da Ayşe'den. Kalet, demiş ki Ayşe annemiz. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ emarahum emarahum minel a'mali mâ yutiqûne. Hazreti Ayşe diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle amel tavsiye edeceği zaman şu ibadeti yapın, şu güzel olur şeklinde ameller tavsiye ettiğinde bunları insanların takatı çerçevesinde yapabilecekleri kadarını emrederdi. Yani takat her zaman bütün amellerde koşul idi, limit koşuluydu. Hatta ayette de bu var. فَاتَّقُوا اللّٰهَ مَسْتَطَعْتُمْ. Allah'tan takatiniz ölçüsünde sakının. Yani takvayı bile Cenab-ı Hak takat ile sınırlandırmış. Takati aşan hiçbir sorumluluğumuz yok. Hazreti Ayşe diyor ki Hazreti Peygamber de böyleydi. Takati aşan hiçbir şeyi insanlara, yani yapabileceklerinden fazlasını insanlara asla yüklemezdi. Kalu, insanlar derlerdi ki buna rağmen İnna lesna keheyetike ya Resulallah. Ey Allah'ın elçisi, biz senin durumunda değiliz. Bize öyle bu kadar bu kadar diyorsun. Bunlar yeter diyorsun ama yani bunlar sana yeter ancak bize yetmez. Bizim vaziyetimiz daha vahim. Sen Allah'ın işte يَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlasın diye Fetih Suresinde var bu ayetler. Sen böyle bir kimsesin. Sen Cenab-ı Hakk'ın kendisiyle alakalı olarak Asallahu en yeb'ath asa rabbuka en yeb'athaka makamen mahmuda. Ola ki Rabbin seni makamı mahmuda erdirir dedi. Cenab-ı Hak asa diyorsa bunu yapar. Senin işin tabii ki bu kadar ibadet sana yetebilir ama bize yetmez diyen bir anlayış da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında tezahür etmiş. Dolayısıyla onlar bu anlayış filiz verir vermez o zaman şuna yol açmış. Demişler ki Hazreti şu ibadeti biz fazladan yapabiliriz. Hazreti Peygamber yapmıyor, yapmıyor olabilir. Ona gerekmiyor çünkü ama bize gerekiyor. Bizim vaziyetimiz onunla bir mi? Biz Hazreti Peygamber'in gibi yani biz de cennete girebilmemiz için daha çok efor sarf etmeliyiz Hazreti Peygamber'den. O 3 adım atıyorsa biz 20 adım atarak ancak onun geldiği yere gelebiliriz gibi Bir bakış açısına göre mantıklı da gibi gözüken bir anlayış filiz vermiş Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında. Demişler ki inna lesna keheyatika. Biz senin gibi değiliz ya Resulallah. Bu kimseler başka bir rivayette geçtiği kadarıyla 6 kişiydiler. Bunlar işte artık bundan böyle kadınlara yaklaşmamayı, hatta kadımlaştırmayı kendilerini, artık bundan böyle çoğunlukla belki sürekli olarak gündüzleri oruç tutmayı, yani bir bakıma bu riyazet gibi bir şey bu. Bazıları işte sürekli çok sık daha yoğun bir şekilde namaz kılmayı, Hazreti Peygamber'de görülmeyen, onun insanlara salık vermediği, ondan sonra geceleri uyumamayı gibi bir takım şeyler düşünmüşler kendilerince. Ve bunlar Hazreti Peygamber'e ihbar olunmuşlar, onları çağırmış. Onlara sorduğunda öyle demişler. İnna lesna keheyatika. E tabi biz senin gibi değiliz ya Resulallah. Daha çok çalışmalıyız. İnna Allaha kad gafara leke. Allah senin için bağışladı. Ma teqaddeme min zenbike ve ma teahhara. Geçmişte olan günahlarını ve ma teahhara ve gelecekte olan günahlarını. Feyagdabu. Hazreti Peygamber bunu duyar duymaz öyle kızar, öyle kızgınlığa bürünürdü ki hatta yu'rafel gadabu fi vecihihi. Gazap yüzünde öyle belirirdi, öyle tezahür ederdi ki çok sinirlenirdi. ثُمَّ يَقُولُ derdi ki sallallahu aleyhi ve sellem İnne etkakum, aranızda Allah'tan en çok sakınan, yani ona hakkıyla ibadet eden, ve a'lemakum billahi, ve Allah'ı en iyi aranızda bilen ene, benim. Dolayısıyla Allah'a ne kadar ibadet edilmesi, yani Cenab-ı Hak'tan nasıl hakkıyla takva ile ibadet edilmesi gerekiyorsa bunu en doruk noktasında kemaliyle yapanınız benim. Beni bir adım öteye geçmeniz mümkün değil. Dolayısıyla bu ibadetleri ekstra ihdas ettiğiniz ibadetler ile siz kemali bozuyorsunuz. Yani kemal dediğimiz şey Cenab-ı Hakk'ın el-yevme ekmeltu lekum dinakum. Bugün size dininizi ikmal eyledim. İkmal nedir? İkmal kelimesi, yani bir motif düşünün, o motif bir noktada kemale geliyor. Üzerine bir eklenti daha yapacak olursanız bu sefer bozulmaya dönüyor. Veya bir sistem düşünün, geliyor geliyor. Ne deriz biz ona? Optimum nokta, en harikulade nokta sistemin çalıştığı. Sonra ekleme artık size yarar değil, zarara dönüyor sistem. Tekrar geri dönmeye başlıyor. Kemal dediğimiz böyle bir şey. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın en çok hoşnut olduğu, onun bir kuldan beklediği, kula yaraşır ve Cenab-ı Hakk'a da yaraşır en güzel ibadetleri ben sergiliyorum.
Allah'ı da bu hususta içinizde en iyi ben biliyorum. Şu halde benden fazla, benden sonra veya benden ayrı yeni ihdas edeceğiniz yahut benim yaptıklarımı benim yapmadığım bir biçimde icra edeceğiniz her şey artık sistemi bozulmaya, geriye çevirecek bir şeydir diye insanları uyarmış. İnne etkakum ve a'lemakum billahi ena. Aranızda Allah'tan en çok sakınanınız ve onu en iyi bileniniz benim. Esasında bu ifade sallallahu aleyhi ve sellemin onları giriştikleri bu yoldan bir yasaklamadan ziyade içinde çok ciddi de bir ağır, ciddi ve ağır da bir tehdit içeriyor. Kendi takvasıyla ilişkilendirmiş Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.